Tekrar merhaba. Bilgisayar bir gitti, bir şeyler oldu. Ee, neyle uğraşıyoruz derseniz, bu müsaade edilen girişleri uygularken karşılaştığımız bir problemin çözümü olarak enable girişli bellek elemanlarından S R ve delay, gecikme bellek elemanlarını gördük. Şimdi ilave iki tane daha bellek elemanını göreceğiz. Bu bellek elemanı da elemanları da bu sefer başka problemler olacak. Onları görelim şimdi. Bunlar nedir derseniz T, tetikleme flip-flop'u da deniyor buna. Trigger flip-flop'u yani. Veya J K deniyor. J K nereden geliyor bilmiyorum. Ee, yeni problemin adı da toggling. Şimdi bunu görelim. T tipi bellek elemanını inceleyelim önce. Sonra da J K'yı inceleyeceğiz. T tipi bellek elemanı D tipi gibi e, bir giriş bir çıkışlı. Yani şurada gözüküyor. Latch ile de bunu ayarlayacağız. Şimdi latch niye kullanıyoruz? İşte burada S R var. sıfır bir bir sıfır uygulamasının ard arda olmamasını sağlamak için. Şimdi e, bu denilen nasıl çalışacak? Enable sıfır iken çalışmayacak. Hakikaten öyle bir. Enable'a sıfır korsanız diğerleri ne olursa olsun. Burası R sıfır, S sıfır olur. R sıfır, S sıfır olursa S R tipi bellek elemanının tanım bandına bakın. S ve S ve R birlikte sıfırsa durum değişmiyor. Demek ki çalışmıyor. Enable sıfırsa. Şimdi enable bir olunca ne olur? Ona bakalım. Enable bir. Şimdi onu tabii taşıyacağım değil mi? Taşıyalım. Ee, kesiyorum. Şunu yeni bir sayfaya koyuyorum. Yeni sayfa. Sonra tekrar şunu da taşıyayım. S R tipi bellek elemanı bunun içinde var ya, S R tipi bellek elemanından elde ediyoruz bunu da yani. Mevcut sayfaya. Yine bir de şu T tipi bellek elemanının tanım bağıntısını taşımam lazım. Aa, mevcut sayfa. Şimdi şurada bir şey söyleyeyim. Burada e, tanım bağıntısı bu. E, durum tablosu diye verilmiş. Bunun içindeki fonksiyonu yazarsanız bu da matematiksel modeli. Durum diyagramını çizerseniz de bu. Bu işte sizin için bu uygulama olsun. Bunları tek tek üzerinde durmuyorum. Şimdi bu devrenin şu e, tanım bağıntısına uygun çalışıp çalışmadığını göstermeye çalışacağım. Onun için de gidiyorum benim bu tahtama.
Elimdeki devre bu. Şunun içerisinde bakın. Şurada S R bellek elemanı var ya. Şu NOR yani. Belki küçük, çok küçük ama şurada NOR var. Onun tanım bağıntısı, bunun tanım bağıntısını kullanacağım tabii. Şimdi nasıl kullanacağım onu? Şöyle. E, T eşittir sıfırda çalışmadığını söyledim. E, T, yalnız T değil de enable eşittir sıfırda. Enable eşit sıfırda çalışmıyor. İsterseniz bir daha göstereyim. Şurası sıfırsa diğerleri ne olursa olsun bu sıfır, bu sıfır oluyor. R ve S birlikte sıfırsa durumda hiçbir değişiklik yok. Dolayısıyla burada hiçbir değişiklik yok. Şimdi siliyorum bunu. Geliyorum. Bu enable'ı bu sefer bir yapıyorum. Enable bir, T eşittir sıfır ise ne olur? T'yi şimdi gittim sıfır yaptım. Şimdi bu durum ne olursa olsun değil mi? Bunun değerinden bağımsız. Burası sıfır olduğu zaman burası kesin sıfır olur. Şimdi burası sıfır olduğu zaman diğerlerinden bağımsız burası da sıfır olur. Değil mi? S ve R sıfırsa yani şu ise bu ne demek? Değişme yok. Hangi durumda olursan ol, o durumda kalıyorsun. Sıfırsa sıfır, bir ise bir. Değişme yok. Bu ne demek? Şu S R bellek elemanın çıkışında şurada değişme yok. Burada değişme yok demek. Aslında benim şunu siyahlama yapsaydım. Neyle yapayım? Şöyle yapayım. Şu benim kutum ya. Bu, bu T tipi bellek elemanı yani. T bellek. Bu da bu bellek elemanın çıkışı. Aynı zamanda bu S R'nin çıkışı. Gözleyeceğim bu. Değişme yok. Enable bir, T eşittir sıfır, değişme yok. Peki enable yine bir. Ama bu sefer T'yi sıfır yapmayayım da yeşil yapayım onu. Gideyim buraları sileyim. T eşittir. Aa, yeşile geçmedik. T eşittir bir yapayım şimdi. E, niye yeşil olmadı?
T eşittir bir. Şimdi T eşittir bir yani şu bir. Burası zaten bir. Şimdi şuradan ne geliyor? Buradan küçük y geliyor bakın. Şuradan da küçük y geliyor. Şimdi burası o zaman küçük y değil mi? Peki aşağısı ne? Şurası bir. Burası da bir. Bu nedir derseniz bu da y üssü değil mi? Şu da y üssü. O zaman buraya da y üssü geliyor. Şimdi y eğer inceleme yapıyorum. Birbirinin zıttı girişler uygulaması bir burada var, bir burada var. Burayı denersem ne olur? Y eşittir sıfır ise y, y üssü, y eşittir sıfır ise y üssü bir olacak değil mi? Yani şurası sıfır bir olacak. Şunu nasıl yazmam lazım? Y eşittir sıfır ise R eşittir sıfır, S eşittir bir olacak. R eşittir sıfır, Y eşittir bir. Yani şu olacak. Bu yeşil için söylüyorum bakın. Y'yi sıfır alırsam şuradaki değerler şu oluyor. Burada da bir sonraki durum bir oluyor. Y eşittir sıfır ise. Bakın y eşittir sıfır ise t eşittir bir olduğu zaman bir sonraki durum bir oluyor. Yani şu bir, şuradaki bir ile aynı. Sıfırdan bire geçti yani. Şimdi buraya bir başka renk koyayım. Nasıl koyayım? Mavi koyayım. Şimdi buradaki eğer şimdiki durum y eşittir sıfır değil de bir olursa o zaman ne oluyor? Şurası bir oluyor. Burası sıfır oluyor. Yani R bir S sıfır. İşte S sıfır R bir, o da bu değil mi? Bu y eşittir bir hali için. O zaman da bir sonraki durum neymiş? Sıfırmış. Yani t eşittir bir iken bir sonraki durum şimdiki durum bir ise ki budur. Bir sonraki durum sıfır oluyor. İşte şu sıfır oluyor.
Tamam. Yani ne yapıyoruz derseniz şu tablonun bu devre için geçerli olduğunu gösteriyorum. O zaman ne oldu derseniz şu oldu bakın. Onun için bunlara temel bellek elemanı derim, dedim. NOR tipi, NAND tipi temel bellek elemanları dedim. Şimdi T tipi bellek elemanını bu e, NOR tipi temel bellek elemanından ürettim. Üstelik de bir tane kontrol girişi var. Bu R S'ye bir bir uygulamamamı sağlayacak. Peki buradan çıkalım. T latch'ını gördük. Şimdi son bellek elemanına geliyoruz. O da J K bellek elemanı. Şimdi J L e, bakalım da bakın bunu da D tipi bellek elemanından üretiyorum. D tipinin bellek elemanının içerisinde S R vardı. O S R'den S R'ye ilave kapılar vardı. Onları koydum. Bir de bu kapıyı koysam bu J K bellek elemanı oluyor. J K bellek elemanının tanım bağıntısı özelliği nedir derseniz iki tane girişi var. İki tane çıkış gözüküyor ama bir değişken bu. Burası Y ise burası Y üssü. Aslında bir çıkışlı yani farklı olarak. Şimdi bunun tanım bağıntısına bakarsak J K S R'ye çok benziyor. S R'de sıfır sıfır iken durum değişmiyordu. Burada da öyle. Birbirinin zıttı ise e, S'nin dediği oluyordu. Yani birinci değişkenin dediği oluyordu. Burada da öyle. Birbirinin zıttı ise e, e, S'nin dediği oluyordu. Burada da S'nin karşılığı J'nin dediği oluyor. Burası da aynı. Fark nedir derseniz S R'de bir bir girişi yasaktı. Burada yasak değil. Üstelik bir bir girişi geldiği zaman hangi durumdaysa şimdiki durum bir sonraki durum onun zıttı oluyor. sıfır ise bir oluyor, bir ise sıfır oluyor. Şimdi bunu e, fonksiyon biçiminde yazarsanız bu, bu şey değil mi? Bu Karnaugh map. Bu Karnaugh map'ten işte şuradan birinci mertebeden bir alt küp gelir. O da Y K üssüdür. Şuradan da birinci mertebeden alt küp J Y üssü gelir değil mi? Y üssü bu. Bu şimdi matematiksel modeli. Bu e, durum tablosu. Bu da durum diyagramı. Şimdi bunun, bunun, bunun tanıtını yapmayacağım. D'nin bellek elemanı tanım bağıntısını biliyorsanız bunun siz çıkarabilirsiniz. Şimdi ama yeni problemden bahsedeceğim. Bakın problem ne? Şimdi e, şurada ne gözüküyor derseniz, bakın bir bir girişini uyguladığınız zaman durum değişiyor değil mi? Şimdi bu bir bir girişini bir türlü uygularsanız devamlı sıfır bir durumu arasında değişim olacak.
Oysa ben ne istiyorum? Yani bir şeyi uyguladım, bir yere gitsin, orada dursun, değil mi? Mesela bu birdeysiniz, sıfır bir uyguladınız ya. Geldiniz, burada duruyorsunuz. Neden duruyorsunuz? sıfır bir nerede? bir, iki. Evet. Bakın nasıl duruyoruz. Bu durumdaydım, sıfır bir uyguladım ya. Geldim ya bu duruma. Bu durumda sıfır birde durum değişmiyor. Yani bu girişi uyguladığım zaman bir duruma geliyorum, orada bekliyorum. Mesela buna bakalım. Bu durumdaydım. bir sıfır uyguladım. Gittim yeni bir duruma. Sıfırdan bir durumuna. Buraya geldikten sonra değişmiyor. Neden derseniz bakın bir sıfır altında değişim yok. Ama bir bir girişi için öyle değil. bir biri bir uyguluyorum. Buraya geldim. Buraya geldiğim zaman geri dönüyor. Buraya geldiğim zaman buna geri dönüyor. Buna toggling deniyor. Şimdi bu ne demek? Aynı girişi altında devamlı çalışıyor bu eleman. Şimdi T tipi bellek elemanına bakayım. O diyagramda güzel gözüküyor. Bakın bu da öyle. Bir girişinde bu durumdan buraya geldi. O bir girişine buradan gelir gelmez yine buraya dönüyor. Tamam, burada devamlı dönüp duruyor yani. Ama sıfır girişini uygularsanız bu, bu iki tane sıfır olmuş, bir tane sıfır olacak. Sıfır giriş olunca sıfır durumunda duruyor. Burada da bir durumundaysa burada duruyor. Değişiklik yok. Yani sıfır girişleri arasında sorun yok. Herhangi bir durumda bir duruşu gelirse başınız ağrıyor. Toggling oluyor. Şimdi bu yeni bir problem. Biz ne istiyoruz? Bu şunu istiyoruz. Bir bellek elemanı var. Kafasında da bir bilgi var. Ne olacak? Bir giriş gelecek. Bu kafasındaki bilgi yenilenecek. Orada duracak. Ama bu aynı giriş altında kafasındaki bilgi devamlı dönüp duruyor yani. Hastalıklı bir bellek elemanı oldu yani bu. Şimdi bu problemi nasıl çözeceğiz? Şimdi bu da bir mühendislik problemi. Bu problemi çözmek için bir, bu sonraki e, şeye geçeceğiz. Yeni problemler dedim ya, bu problemleri de ayrıca mı anlattım? Nasıl yaptım? Evet, toggling, bunları anlattım. E, bundan kurtulmak için flip-flop'lar diye yeni bir anlayış getireceğiz. Flip-flop'larda ne e, bir defa bir kontrol girişi olacak, enable gibi, onu clock'a dönüştüreceğiz. E, İstenmeyen girişlerin uygulanmasına engel olacağım. İki, toggling problemini de ortadan kaldıracağım. Bu da flip-flop'larla olacak. Bu latch'lerin e, problemlerinden de kurtulmuş olacağım. Kaydı burada.